Merhaba, yine kavuştuk. Nasılsınız acaba? Her şey yolunda mı? Şöyle yapayım. Evet. Harika. Küçük kızım da birazdan bize katılacak. Şöyle kahvemi kenara alayım. Herkese merhaba. Bugün çok güzel bir çatlak kurabiye yapacağız. Ben bir hile yaptım. Kurabiyenin yarısını önceden yaptım ve dolaba attım. Çünkü bu kurabiye birazcık buzdolabında dinlendirilmeden şekillendirilemeyen bir kurabiye. Birazcık böyle enteresan ama bol çikolatalı, oldukça lezzetli. Beğeneceğinizi düşündüğüm, daha önceki yemek programında misafirlerimden biriyle yaptığım bir tarif. Hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Ben şimdi koyarken yarım ölçüleri koyacağım ama söylerken tam ölçü söyleyeceğim. Çünkü yarım olunca hakikaten bir saçma sapan dengesizlik oluyor. O yüzden kafanız karışmasın diye en başından direkt tam ölçüsünü söylemeye başlayacağım. Bir de bir özelliği var. Bu oldukça cıvık bir tarif olduğu için bir spatül yardımıyla karıştıracağız. Dolaba attıktan sonra şekillendirmek için biraz daha kontrol edebiliriz. İsterseniz eldiven kullanabilirsiniz, isterseniz kullanmayabilirsiniz. Size kalmış. Şimdi normal şartlarda 2 tane yumurta, yarım su bardağı kadar toz şeker, sonra 3 yemek kaşığı kadar süt, şöyle bir dolu yemek kaşığı kakao, bu bol kakaolu ve çikolatalı bir tarif çünkü. Şöyle bir dolu yemek kaşığı kadar kakao, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, şöyle bir tutam tuzumuz var. 2 su bardağı sonunda geldi. Yemeğini anca bitirdi çünkü aradaydı. Sen benim için karıştırmaya başlar mısın? Şöyle spatülle karıştıracağız. Şimdi dediğim gibi bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyası var, bir tutam tuzu var, 2 su bardağı unu var. Bir de böyle 2-3 yemek kaşığı kadar tereyağı ile eritilmiş ama benmari usulü eritilmiş. Şu anda ocağın üzerinde. Karıştır karıştır, o karışacak biraz daha. Çikolatamız var, bitter çikolatamız yaklaşık 200 gram. Şöyle kare paketlerle 3 pakete denk geliyor. Öyle söyleyebilirim size. 3 paket kadar da kakaomuz var. Çikolatamız var, bitter çikolatamız. Ben onu benmari usulü erittim bile. Benmari eritmeyi en azından hani çok bilmeyenler için bir kere daha söylemiş olalım benmarinin nasıl olduğunu. Böyle bir ısıya dayanıklı kaba alıyorsunuz. Bir tencerenin üstüne oturtuyorsunuz, küçük bir tencerenin, ve tencerenin içine su koyuyorsunuz efendim.
Şeker.
Küçük bir tencerenin içine su koyuyorsunuz. O suyu kaynatıyorsunuz. Çikolatayı da bu kabın içine koyuyorsunuz ve ne o suya ne de ateşe değdirmeden o suyun sıcağıyla güzelce eritiyorsunuz. Buradaki en önemli püf noktalarından bir tanesi suyun hiçbir şekilde bu çikolatanın içine damlamaması lazım. Çünkü çikolatanız bozulur. Bu bir küçük püf noktası. Gördüğünüz gibi şöyle yağ ile beraber koyduğunuzda gayet güzel eriyor ve böyle bir kıvamı oluyor. Bitter çikolata ve tereyağı. Şimdi Su'nun yaptığı karışım da şu halde. Çikolatayı da içine ekleyeyim bebeğim ben. Şöyle güzelce. Hatta şu kaşığı bir sıyırır mısın? Kaşığı sıyır, içinde çikolatamız kalmasın. Bunu da arkasında sıyır sıyır sıyır. Fark etmez, sıyır.
Ne?
Hı. Tamam, tamam. Teşekkür ederim. Şimdi onu alayım. Şöyle güzelce bütün çikolatayı da içine alacağım. Çikolatayı erittikten sonra o ilk sıcağının biraz geçmesini beklerseniz malzemelerinizi pişirmesini engellemiş olursunuz. Bu bir tavsiye. İlla ki spatula yapmanız gerekmiyor. Kaşıkla da karışıyor. Biz havalı olsun diye spatula ile yapıyoruz. Şöyle. Karıştır prensesim. Şimdi diğer malzemeler de geliyor. Evet, çikolata da karıştı. Şimdi un, bir fiskecik tuz,
Geldim ya.
evet, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Güzelce karıştıracağız. Yardım ister misin?
Yok yok.
Şimdi burada da pudra şekeri var. Bunu içine koymayacağız. Bu birazdan içinde yuvarlamak için bize lazım olacak. Ben şöyle bir değişim yapacağım. Bu hamuru burada hazırlayacağız. Bu buzdolabına gidecek. Buzdolabındaki buraya gelecek. Çünkü dediğim gibi hamurunuzu yaptıktan sonra şekillendirmeden önce bir yarım saat buzdolabında bekletmeniz gerekiyor. Sebebini de anlatacağım şimdi. Kıvam alabilir miyim artık? Şöyle hızlandırayım birazcık. Endişe etme, böyle yapınca oluyor.
Alttaki şeyi alamadım da.
Unları alalım. İşte o yüzden spatül kullanıyoruz. Kolay alalım diye. Kaşıkla biraz daha zor oluyor. Karıştırılması çok kolay bir tarif değil. Ama göreceksiniz çok kolay şekil alıyor. Şöyle karıştırırken yani eldiven kullanırsanız mesela hepsi eldivenlerinize yapışabilir. O yüzden bir kaşık yardımıyla yapmanızda fayda var. Efendim?
En altı
Geldi işte. Bak en altını da aldım. Şimdi bunu götürüp kameraya göstereceğiz. Göstermek ister misin?
aldı.
Al bakalım.
Böyle bir cıvık kıvamı var. Şimdi onu buzdolabına suş. Bakın bu da buzdolabından çıkmış hali. Gördüğünüz gibi çok daha sert bir kıvamda. Bayağı böyle şey gibi. Çünkü neden? Çikolata ve tereyağı dondu. Çikolata ve tereyağı donduğu zaman, ben şimdi eldivenlerimi giyeceğim ki çikolatalarımı mıncıklarken daha rahat edebileyim. Çikolata ve tereyağı donduğu zaman iş kolaylaşıyor. Ne yaptık? 2 tane yumurta, yarım su bardağı kadar toz şeker, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir dolu yemek kaşığı kadar kakao, 3 yemek kaşığı süt ve bir fiske tuz, 2 su bardağı unla bir hamur yoğururken bir yandan da 200 gram kadar bitter çikolatayı yaklaşık 75 gram, 2 dolu ya da 3 yemek kaşığı kadar tereyağıyla benmari usulü erittik ve onu da bu malzemenin içine karıştırdık ve bir yarım saat kadar dolapta beklettik. Dolapta beklettikten sonra isterseniz bir kaşık yardımıyla, isterseniz dondurma kaşığıyla, neyle isterseniz ya da elinizle, hiç fark etmez. Bakın böyle bir kıvamı oluyor. Böyle bir kıvamı oluyor. Şöyle parçalar alıyorsunuz. Sucum istersen gidiyor musun?
Ben geçsem Evet.
Peki.
Bye bye.
İyi dersler bebeğim.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Şöyle bir parça alıyorsunuz. Çok küçük yapmayın. Çünkü biraz sonra çatlatmak için üzerine bir çay bardağı basacağız. Şöyle bir pudra şekerinin içinde yuvarlıyoruz hafiften. O yüzden içine çok az şeker koyduk ve çikolatasını bitter yaptık zaten. Ardından da bir şöyle bardağın altıyla çatlatıyoruz. Yaptığımız şey bu. Şimdi elleriniz sürekli pudra şekeri olacağı için ben mesela önce hepsini bir şekillendirmeyi, kenara koymayı, ardından şekerin içinde yuvarlamayı tercih ediyorum. Şöyle göstereyim. Her zaman olduğu gibi önceden ısıtılmış 180 derecelik fırınımıza atacağız ve pişireceğiz kurabiyelerimizi. Şöyle. Ben bugün şöyle bir şey yaptım. Yarım saat arada bekleyemeyeceğimiz için yarı malzemeyi sabahtan yaptım. Yani bir saat 12 yarım gibi yaptım. İşte bir yarım saat dolaba attım. Yarım saatte bu kıvamı yakalıyor. Yine avucunuzun içinde gevşeyebilir. O yüzden bu yaptığınız işlemi mümkün olduğu kadar hızlı yapmanızda fayda var. Çok yavaş yavaş hareket etmeyin. Malum elinizin ısısıyla gevşeme ihtimali çok yüksek çünkü malzemenin. Şöyle direkt bir dondurma kaşığıyla alıp, eğer öyle bir kaşığınız varsa evde, bir dondurma kaşığıyla alıp hemen pudra şekerin içine atmak da mümkün tabii ki. Şöyle.
Bir tane daha. Evet, bu yarım ölçü 6 tane çıkıyor. Yani tam ölçüden 12 tane çıkacak. Çok çok değil. Eğer daha fazlasını isterseniz elbette ki tarifleri arttırmak mümkün. İsterseniz kurabiyeleri daha küçük yapmak da mümkün. O zaman çay bardağıyla değil de daha minnak bir şeyle de çatlatabilirsiniz. Şöyle. Biraz sonra ben yayını kapattıktan sonra kurabiyemin geri kalan hamurunu da dolaptan alacağım. O da donmuş olacak. Ardından hepsini beraber fırına atacağım. Önceden ısıtılmış, dediğim gibi 180 derecelik fırında. Çok uzun sürmüyor. Hızlı pişecek. Çünkü içlerinin birazcık cikletimsi kalmasını tercih ediyoruz. Dolayısıyla çok kuru kuru pişirmemenizi tavsiye ederim. Elbette ki fırınınızın performansına bağlı pişme süresi. Ama 10 dakikada kontrol edin derim ben. Çok uzun sürmeyecektir çünkü pişmesi. Şöyle. Çok aşırı unlu bir kurabiye değil. Malzemesi az, bol miktarda da çikolata var içinde. Şöyle bir bardak yardımıyla çatlatıyoruz. İşte bu kadar. Böyle bir kurabiye. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Umarım sizin de hoşunuza gider. Bayram güzel geçmiştir diye ummak istiyorum. Bayram arasından sonra bana da iyi geldi tekrar bir güzel çikolatalı kurabiye ile karşınıza gelmek. Yarın yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Az sonra yapılmış hallerini piştikten sonra hem hikayeye yükleyeceğim hem de malzeme listesini fotoğrafıyla beraber öne çıkanlardaki dosyanın içine atmış olacağım. Yarın yine güzel bir tarifle karşınızda olacağız. Hoşça kalın.